Yağmur.
Afrika'nın sert toprağını uyandırır. Çatlakların içinden ağır bir nefes hayata geri döner. Karşınızda Afrika boğa kurbağası. Küçük bir gölet ama büyük bir savaş alanı. Bu hikaye gücün, sabrın ve beklenmedik bir babalığın öyküsü. Gövde kalın, derisi kalın derili bir zırh gibi. Çene sıradan değil. Alt çenede diş benzeri çıkıntılar, avı kavramak için. Kısa ama patlayıcı arka bacaklar. Yay kurar gibi gerilir. Hedefe kilitlenir. Bir yudumda böcekler, kemirgenler, kuş yavruları, hatta başka kurbağalar. Doğa ona tek bir ders vermiştir. Fırsat geldi mi tereddüt yok. Mevsimler döner, yağmur başlar ve sahne kurulur. Erkekler göleti sahiplenir. Çiftleşme kısa, yumurtalar sığ suya bırakılır ve sonra gerçek sürpriz. Baba sahnede kalır. Dev bedenini kalkan yapar. Sığ sular çekilirse arka ayaklarıyla kanal kazar, yavrularını suya taşır. Strateji basit. Hareketsiz kal, görünmez ol. Hedef yaklaşır yaklaşmaz patlama anı. Göz kırpımı sürede dil değil, doğrudan çene devreye girer. Enerjiyi boşa harcamaz. Tam yutma, hızlı sindirim. Bu iştahın bedeli var. Vücut yağmur mevsiminden kurak mevsime enerji depolar.
Kurak mevsim başlar, göl buhar olur. Pek çoğu için son dem. Ancak bu kurbağa için yeni bir başlangıç. Toprağa gömülür, suyu tutan kalın derisi ve mukus kozası onu korur. Nabız gibi yavaşlar. Zamanın önünde sabır olur. İlk yağmur kokusu yeniden uyanış. Döngü başa sarar. Afrika boğa kurbağası vahşi gücün kaba bir simgesi gibi görünür. Ama en unutulmaz sahnesi yavrularını koruyan, suyu onlara taşıyan babadır. Doğa gücü sadece av için değil, sorumluluk için de verir. Bu ağır zırhın altındaki ders net. Şiddet kadar şefkat de hayatta kalma stratejisidir. Gelecek yağmurlarla bu döngü yeniden başlar. Videomuzu beğendiyseniz bir beğeni bırakın ve gelecekteki içeriklerimizden haberdar olmak için abone olmayı düşünün. Diğer videolarımıza da göz atın. İzlediğiniz için teşekkürler.